Kadir Suresi Mekke'de nazil olmuş olup beş ayettir. Kadir, mevki, şeref, değer, azamet manalarına gelir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnna في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر Biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi. Bilir misin nedir Kadir ليلة القدر خير من ألف شهر Bin aydan daha hayırlıdır Kadir تنزل الملائكة O gece Rablerinin izniyle ruh ve melekler her türlü iş için iner de iner. Artık o gece bir esenliktir gider. Ta tan ağarana kadar.